Türkiye, geçmişin vahim ve kronik sorumluluklarından kurtularak bugün ve yarını emniyete alacaktır. Geçmişten tevarüs edilen külfetli ve kamburlaşmış sorunların başında terör gelmektedir. P K K'nın silah bırakması ve silahların Irak'ın kuzeyinde MİT'in gözetiminde teslimi artık sadece bir zaman meselesidir. Türkiye, dünün derslerinden huzurlu ve güvenli bir gelecek etabına doğru geçiş aşamasındadır. Terörsüz Türkiye'den rahatsız olanların bize muavin deyip bühtan içinde olması, edepsizlikle bile tanımlanmayacak çamurluk ve çirkinliktir. Bizi tanımayanların bir zamanlar içimize hasbelkader sızıp kapalı devre faaliyet içinde olanların bugün bize ne Türklük, ne ülkücülük, ne de Türk milliyetçiliği hakkında ahkam kesmeyeceğini, buna siyaset ve fikir mazilerinin yetmeyeceğini kararlılıkla ifade etmek isterim. Herkes, herkes baksın işine, çevirsin dümenlerini, oynasınlar kağıttan kaptan rollerini. Bizim sevdamız Türkiye'dir, mensubiyetimiz, şerefimiz Türk milletidir. Terörsüz Türkiye hedefimiz de yeni yüzyılda yükselişimizin, barış ve kardeşliğimizin momenti olacaktır. Güneş tuttuğumuz gökyüzü çadırımız diyen kutlu ecdadımızın emanetlerine leke sürdürmeyeceğiz. Türk-Kürt kardeşliğinin millet varlığı içinde sonsuza kadar yaşatılmasına andolsun seve seve hizmet edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, terörsüz Türkiye artık bir devlet politikası haline gelmiştir. Dolayısıyla devletin başı terörsüz Türkiye'yi gerçekleştirmekle mükelleftir. O sebepten dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızın bu çabalarında her daim yanında ve arkasında olacağız.